Takımla bir yumruk selam başlattım. Ay güzel, Lux çaktı bana.
Oha! Yok burada çocuk izliyor ya.
Uzun uğraşlar sonucu kanalın şifresini hatırlayabildim sonunda. Nasıl oynadık bu çarı ya? QW falan basıyorduk galiba. Karşı jungle'da Viego var bu arada. O da yenilmez aldığı için ben de yenilmez alayım dedim. Yoksa dövebilirler bizi. Aha, Viego burada. Biz buradan double scuttle'a gidelim. Daha iyi olur. Base'imizi yatalım. Artık ilk item kibir almayacağım bu arada. Artık Youmuu fırsat falan alacağım. O yüzden tekrardan ilk item Tiamat almaya devam edebiliriz. Botta bir aksiyon çıkmış ama bizim çocuk öldü maalesef. Buradan acaba çaktırmadan Ejder'e başlasam yapabilir miyim? Bence şu an kimse beni burada beklemiyor. Güzel, Ejder'i aldık. 7,5 dakikadır oyunda hiçbir aksiyon olmuyor ya. E-spor maçı oynuyoruz sanki. Bu arada merak ediyorsanız şu an hala West'te oynuyorum ve elomuz da yaklaşık elmas. Yaklaşık elmas nasıl bir cümleyse. Ya şu an herkes elmas 3 veya elmas 4. Öyle diyeyim. Orada garip bir şeyler gerçekleşti ama işin ucunda biz winledik gibi. Bir flash karşılığı 3 tane Void Grubs bence worth. Buradan Red Buff'ı da alalım. Yalnız Viego benim jungle'ıma girmiş. Biz burada geri kalamayız. Biz de Viego'nun jungle'ına girmemiz lazım. Yalnız Viego Blue'yu almış, neyse. Top lane'e bir kule altı yapalım bakalım. Darius'e bekleyelim. Adam hem level atladı hem de şey yapamadık ya. Geliyorum oraya doğru. Bir şekilde kesmemiz lazım abi adamları bizim. Güzel. Güzel. Killer bize kalmıyor ama olsun. En azından kemikli çikolli kasıyoruz. O ejderi almak lazım yalnız ha. Burada ejdere başladık ama bana yardım gelir umarım. Burası olacak iş değil. Adamlar ölmüyor ki. Sürekli bir şekilde hayatta kalıyorlar. Ya Lissandra ulti basıyor ya da Zilean gelip kurtarıyor adamları. Tatsız bir maç dönüyor şu an.
Güzel. Burada kestik Viego'yu. Bu tatlı oldu işte. Buna başlayalım. Abi bir de buna başlamışlar ama yok. Yani çok hızlı resetlendi. Şunu alalım da hızlı base alırız. Nice. Burada şu an ayakkabılar bizim olduğu için şu ayakkabının buff'ını alacağım. Yani şu ayakkabıyı alacağım. Çünkü buff'lı geliyor bize. O bayağı iyi olur bizim için o yüzden. Yani bu kuleyi alalım bari. Herkes middeyse, bottaysa bize toptan yararız. Güzel. Buradan Garen'i de kestik. Temiz. Bakın bir alamet oyunu nasıl açtı görüyor musunuz? Bir alamet sayesinde bir anda 3 tane kule aldık. Buradan peki bota gitsek birilerini kesebilir miyiz botta? Önemli bir soru bence. Zilli'ni mesela keser miyiz? Güzel. Bana kaldı yalandan. Buradan bir de ejderimiz var ha. Buradan bir de ejderimiz var. Yüksek yolla maçlar böyle. Herkese tek attığım maçlar biraz zor görürsünüz. Ha, oluyor tabii, olmuyor değil ama biraz daha nadir oluyor. Güzel. Buradan bunu da aldık. Tertemiz base atabiliriz. İtikasız Hydra bana oradan çok tatlı tatlı bakıyor. Tam param yettiği için ama alamam. Abi birisi benim kuşumu çalmış. Ayıp değil mi lan? Cık. Millet benim jungle'ımda geziyor ama arkadaşlar ya. Ha, bunlar bottaymış. 4 kişi bottalar yalnız. Adaleti koydu da. Güzel, bayağı kule damage'iydi. Burada keserler bunu artık. Nice. Yalnız bizim adam sayımız eksik ya. Biz çok geride başladık bu savaşa. Bayağı unlucky oldu burası. Bizim Zed toptan yarmayı tercih ettiği için fight'ta bayağı eksik kaldık. Lux elinden geleni yapıyor da. İşte en azından Atakan'ı vermedik. Öyle bir durum söz konusu. Atakan hala yaşıyor. Lissandra'nın da bu arada zırh ayakkabısı olduğu için ona da az vuruyorum. Onu da hatırlatayım. Lissandra'nın zırh ayakkabısı var abi. Viego'nun zırh ayakkabısı var. Şu an en son bana dönüştüğü için benim itemleri duruyor üstünde. Benim itemlerim duruyor. Ama onun da zırh ayakkabısı var. Ya burada direkt başlayabiliriz bile aslında birleşirsek. Biraz grup olursak. E peki takım istemiyorsa ben de istemiyorum, umurumda değil. Ben takıma teklifimi yaptım. Bunu öldürebilecek miyiz ki? Güzel. Yani şu anda Atakan yapmamız lazım mesela. Atakan çok önemli bir objektif ama kimse bunun farkında değil. Ama burada artık yapalım yani. 3 kişi kestik. Kanalın şifresini atladım ya sonunda. Bu saatten sonra videolar gelir. Eğer videoların daha hızlı gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın arkadaşlar ayrıca. Videolar ne kadar fazla like alırsa bir sonraki video o kadar hızlı çekmeye başlıyorum çünkü. Ya genelde öyle oluyor. Şimdi burada Ejder tarafına birleştiler iyice. Ejder tarafına gitmemiz lazım bizim. Buradan Death Dance'e gidiyor maalesef Viego. O yüzden Viego'ya hiç hasarımız çıkmayacağız. Bu saatten sonra maksimum artık Viego şeye vururuz. Jhin'e vururuz. Bunu çekmemiz lazım. Buraya. Güzel. Onları korkutmaya yetti bu ulti. Ultiye basayım, bunlar bunu alsın. Ben milleti korkutmaya başlayacağım. Zed de burada ya, beraber şimdi keseriz bunları. Güzel. Aradan ayıklıyoruz.
Güzel, onu da kestik. Nice. Rengar'ı şu an nizami oynuyoruz. Nizami Rengar gameplay bu. Ya şimdi karşıda Zilean ve Lissandra varsa, üstüne Garen ve Viego varsa yani one shot atamazsınız millete. O yüzden bu takımlara karşı böyle biraz daha dediğim gibi nizami oynamanız gerekiyor. Birazcık oynanış tarzınızı değiştirmeniz mecburen gerekiyor abi. Burada bizim ejderha hazırlanmamız lazım yanlış bastan. Yanlış kararlar vermeyelim, oyunu lose'larız direkt. Benim de rankım bu arada şu anda elmas demişim. Zümrüt 3 51 LP sanırsam tam olarak. Buradan Baron'a direkt başlayabiliriz. Büyük ihtimalle eritiriz Baron'u hemen. Eğer Darius tanklarsa çok daha hızlı alırız ama bakalım. Tamam. Şu an Darius tanklıyor. Çünkü eğer bilmiyorsanız Baron'u tanklayan kişi Baron'a %50 daha az vurur. Yani o yüzden tanklayan kişinin en az hasar veren kişi olması lazım. Veya mümkünse tank olan birisinin. Tamam, şu anda hedefimiz biliyorsunuz klasik level 16 olmak. Rengar'da 6'şer leveller çok önemli. Çünkü ultisinin hasarı ve bekleme süresi çok güzel artıyor. Daha doğrusu bekleme süresi azalıyor, hasarı güzel artıyor. O yüzden level 16 olmak istiyoruz. Şöyle bir durum söz konusu, ucunda kaldık ve hiçbir kamp yok map'te. Hiçbir şey yok map'te. Bir tek golemler var. Direkt flash'ını harcadı ama kaçamayacak bence. Ya da kaçıyor mu? Ah, bir canı kaldı. Kaç kaç. İyi kaçtık ha bu arada. Ben bu kadar iyi kaçabileceğimizi beklemiyordum. Level 6'da olduk. Güzel. Bizim Darius mid'den oyunu bitiriyor sırada. Biz bayağı oyaladık bunları. Vur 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 vur. Ne alırsak kârdır şu an. Darius oyalıyor. Baksanıza bir tane Death Dance aldı diye adam damage yemiyor. Bizim Darius en son ölüyordu. Hepsini öldürmeye başlamış. GG. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan başlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.